İyi dersler çocuklar. Bugünkü konumuz paralarımız. Biliyorsunuz biz Türk lirasını kullanıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'nde ne kullanılıyormuş? Türk lirası. Çocuklar, Türk lirası büyük harflerle TL ile gösterilir. Bir de bizim madeni paralarımız var. Burada gösterdiğim gibi. Madeni paralarımız da kuruşla gösterilir. Sadece 1 lira TL ile gösterilir. Tamam mı? Diğerleri neyle gösterilirmiş? Kuruşla. Çocuklar, kuruş KR ile gösterilir. Küçük harflerle. Neyle gösterilirmiş? KR ile gösterilirmiş. Şimdi kuruşla lira arasındaki bağlantıları sizinle burada büyük emekler vererek topladığımız 5 kuruşlar, 10 kuruşlarla anlatmak istiyorum. Aslında bizim en küçük madeni para olarak para birimimiz 1 kuruştur çocuklar. Onun resmini gösterebileceğim. Maalesef bulamadık. 1 kuruş. Daha sonra ondan büyük, 1 kuruştan büyük olan 5 kuruşlar. 20 tane 5 kuruş 1 lira eder. 20 tane 5 kuruş ne edermiş? 1 lira edermiş. 5 kuruştan büyük olan madeni paramız 10 kuruştur çocuklar. 10 tane 10 kuruş 1 lira eder. Neymiş?
10 tane 10 kuruş 1 lira eder.
Sonrasında 10 kuruştan bir büyük olan madeni paramız 25 kuruştur çocuklar. 25 kuruş burada da gösterdiğimiz gibi, topladığımız gibi paralarımızı 4 tane 25 kuruş 1 lira eder. Neymiş?
4 tane 25 kuruş 1 lira eder.
Peki burada bir soru sormak istiyorum size. O zaman ben 1 liranın çeyreğini sorsam size nasıl cevap verirsiniz?
1,5.
Hayır. Hüsna?
1,25.
1,25. Hayır hayır. Kesir olarak ifade edin bana. Kesir olarak. 1 liranın 1 bölü 4'ü. 4'te 1'i kaçtır? Yani evet 25 kuruştur. Nedir çocuklar? 25 kuruştur. Aynı şekilde 25 kuruştan sonra ve kuruşların en büyüğü olan 50 kuruş. 2 tane 50 kuruş da 1 lira eder. Peki bu soruyu da şöyle sorayım. 1 liranın yarısı kaç kuruş eder? Büşra?
50 kuruş.
50 kuruş eder. Yani şöyle bir soruyla karşılaştığınız zaman 1 liranın 1 bölü 2'si ya da 2'de 1'i kaç kuruştur dediği zaman cevabımız ne olacakmış çocuklar?
50
50 kuruş. Gelelim kağıt paralarımıza.
6 tane kağıt paramız var. Bu kağıt paraların en büyüğü 200 lira. Bize gülümsüyor. <laughs> En büyüğü neymiş çocuklar?
200 lira.
Daha sonra 100 lira. Kağıt paralardan ikinci büyük paramız kaç liraymış? 100 lira. Daha sonra 50 lira. Kaç liraymış çocuklar?
50 lira.
Daha sonra 20 lira, 10 lira ve en küçük kağıt paramız 5 lira çocuklar. En küçük kağıt paramız 5 lira. En büyük kağıt paramızsa 200 lira. Böylelikle ilk videolu anlatımımızı tamamlamış bulunmaktayız.